Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzur ve keyfi yerindedir. Bugün sizlere dünyanın en güzel, en kolay tatlısı olan, sütlü hafif bir tatlı olan fincan tatlısı yapacağım. Umarım tarif hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Şöyle dokusuyla, kıvamıyla harika bir tatlı. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyip püf noktalarını kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi e, tarifimin yapımına geçiyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bu nefis ve bir o kadar da hafif sütlü tatlımızı yapmaya başlıyorum. Şöyle bir litre sütümü tencereme alıyorum. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Bir su bardağı da un ilave ediyorum. Ocağa almadan önce şöyle bir güzel karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Göz göz oluncaya kadar karıştırmayı hiç bırakmadan karış, sürekli karıştıracağım. Topak topak olmaması için. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakikada yine kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynatacağım. Evet, göz göz oluncaya kadar şöyle kaynattım. Kaynamaya başladıktan sonra da bir beş dakika asla karıştırmayı bırakmadan beş dakikada kısık ateşte kaynattım. Şöyle şu kıvama geldi. Bir paket vanilya ekliyorum. Bu arada ocağımın da altını kapatıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Ve tereyağı içinde eriyene kadar şöyle karıştırıyorum. Evet, tatlımı yaptım. Şöyle tatlımızın isminde de olduğu gibi fincanlarda yapacağız. Fincanlarımın içine su koydum ve boşalttım. Şöyle şekli güzel çıkartabilmeniz için fincanlarınızı ıslatmanız gerekiyor. Şöyle iyice suyunu da şöyle döktüm. Şimdi şöyle tatlımı fincanlarıma dökeceğim. Tüm fincanlarımı bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Evet, fincanlarımı doldurdum. Böyle odasına girene kadar bekleteceğim. Daha sonra bir iki saatte dolapta bekletip diğer işlemlerine devam edeceğim. Evet, şimdi iyice soğuduktan sonra şöyle ilkin şöyle kenarlarından hafifçe şöyle kurtararak kenarlarından ayırıyorum. Daha sonra şöyle hafif sallayarak tatlımı çıkartıyorum.
Daha sonra şöyle Hindistan cevizine buluyorum ve tabağıma alıyorum. Bu şekilde bütün fincanlardaki tatlılarımı bu şekilde çıkartıp Hindistan cevizine bulayacağım ve süslemesini yapacağım. Evet arkadaşlar, bir kısmının üzerine böyle damla çikolata koydum. Diğerlerine de şöyle fıstık koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şahane oldular. Dünyanın en kolay ve en lezzetli tatlısı. Lokum gibi kıvamı ve lezzetiyle muhteşem bir tarif. Şöyle bir tanesini de kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar, gerçekten kıvamı oldukça güzel. Şöyle pamuk gibi, lokum gibi bir hafif bir e, tadı ve dokusu var. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. İzleyip beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakarak destek olabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz de abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.